Seçeceğin üç doğru sana üçgen belirtir. Evet hocam, işte dokuzun üçlüsü. Eksi. Bu noktadan arkadaşlar şuradan çıkan beş tane doğru var. Üçgen sen görebiliyor musun? Hayır. Ama dışarıdan bir müdahale olursa hop, evet bakın bir tane üçgen burada, bir tane üçgen, bir tane üçgen şurada. <laughs> Dışarıdan müdahale olursa üçgen olur. Ama aynı noktadan çıkan doğrular üçgen olmaz. O zaman şu doğrudan, şu noktadan çıkan kaç tane doğru var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının üçlüsü. Eksi. Şuradan çıkan bir, iki, üç, dört tane doğru var. dördün üçlüsü. Neymiş arkadaşlar? Toplam doğruların hepsini say. Eksi. Sen nasıl burada doğrusalları çıkarıyordun? Burada da aynı noktadan çıkan doğruları çıkaracaksınız.
Yani ben Utku, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıftayım. yirmi üç yaşındayım ve üç ay sonra da mezun olacağım için M T programınıza başvurdum.
Peki neden bizi tercih ettiniz?
Sizle beraber başvurduğum başka şirketler de vardı fakat yaptığınız projeleri gördüm ve kendimi bu şirkette daha çok geliştirebileceğimi düşündüm.
Abi ne haber?
Why are we still here? Just to suffer?
Benim çantayı gördüm buralarda bir yere. <laughs> Bu ne hal lan? Valla güzel olmuşsun ha. Özellikle kravatla pijamanın uyumuna bayıldım.
Abi iş görüşmesi yapıyordum ya.
Ah, pardon, pardon. Sen devam et. Ben sürünerek çıkarım.
Utku Bey, görüşmemize isterseniz uygun olacağımız başka bir gün devam ederiz.
Ya yok, uygunum aslında ama kusura bakmayın ya abi geldi öyle.
Zaman zaman böyle olaylarla karşılaşabiliyoruz. Adaylar kendilerini ve ortamı ne kadar hazır hissetseler de böyle aksilikler yaşanabiliyor. Neyse biz devam edelim o halde. Hayalinizdeki kariyer.
Uzaktan eğitimde canlı ders veriyordu ama aksilikler peşini bir türlü bırakmadı. Önce oğlunun attığı top başına isabet etti.
Selçuklular on sekiz Eylül bin sekiz yüz Egemen topunu. Çocuğum içeride oynar mısın topunu? Hadi yavrum. Dersteyiz ya.
Sonra da öğretmenin meraklı annesi kadraja girdi.
Çocuk. Sonuç olarak... E,
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
Yok anacığım. Makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
Şimdi vagonların üzerinde verilen karışık kelimeleri kurallı bir cümle yapalım. Geldi Kerem, Emir ile. Kerem, Emir ile geldi. Kerem, Emir ile geldi. Kerem, Emir ile geldi.
Ardından türevini aldığımız zaman da f türev x eşittir altı x artı iki çıkıyor. Bu arada bir donate'imiz var. on bir A'dan Hakan beş T L göndermiş. Hocam biraz daha yavaş anlatın yoksa demiş.
bir ile A'yı topladığında üç mü çıkıyor? bir ile A'yı nasıl toplayabilirsin ki? A bir ses. Ağzımızdan çıkan bir ses değil mi A? Nasıl bir ile A'yı toplayabilirsin? Yani ve üç bulabilirsin.